Ölüye Kur'an-ı Kerim fayda verir, diriye verir. Kainata veriyor ya. Allah'ın kelamı nasıl fayda vermez diyorsun ya? Bu senin babanın kelamı değil ki. Senin dedenin kelamı değil ki. Senin kelamın fayda vermez. Allah'ın kelamı fayda veriyor. Sen rezil insansın. Senin kelamın fayda vermez. Karayollarını arayın sorun. Normalde yol böyle gelmesi lazım. Ama yol böyle gelmiyor, böyle dönüyor. Gidin onlara sorun. Neden böyle yaptınız diye. E çünkü diyecekler hocam bu mübarek zat izin vermedi, kepçelerimiz kırıldı. Hastaneyi büyütmeye çalışıyorlar. Kepçeler kırılıyor, belediye başkanı rüyasına giriyor. Beni rahatsız etme, kemikleri teker teker kırarım. Pişman oluyor ve diyor ki bu zat ne mübarek zattı. Hemen diyor bu mübarek zat neyi seviyordu? İşte böyle içli köfte yapıyor, seviyordu. İçli köfte yaptırıp bütün Haleplere dağıttı.
Evet arkadaşlar, Esad rejimi yıkıldı. Esad gitti. Yerine kim gelecek bilmiyoruz. Tabii ki biz habercilere de malzeme çıktı. Habire Suriye'yi konuşuyoruz. Suriye ile ilgili bomba haberler. Herkes manşet atmaya çalışıyor videosu izlensin diye. Yani milletin derdi Suriye, Suriye'deki insanlar, orada oraya demokrasinin gelmesi, insan haklarının gelmesi değil. Kimsenin umurunda bile değil. Herkesin derdi videosunun izlenmesi. Bunlar da bu sektörün, tamam mı? Veya haberinin tıklanması. Bu sektörün kötü yanlarından bir tanesi. Bu kadar basit ve net. Olayı böyle anlatmamız lazım. Şimdi haberciler malzeme topluyor. Oradan her gün videolar geliyor. Efendim, Esad rejimi yıkıldı. Suriye üçe mi bölünecek, dörde mi bölünecek? Suriye'den her gün haberler geliyor. Gelen haberlerde de efendim cezaevleri boşaltılıyor. Mahkumlar serbest bırakılıyor. Vay be ulan Esad nasıl zalimmişsin de o kadar insanı cezaevine tıkmışsın falan filan. Dün canlı yayın yaptık. Canlı yayına gelen arkadaşlar hepinize teşekkür ediyoruz. Canlı yayında ne dedim? Bu insanları serbest bırakıyorsunuz ama bu insanların suçunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Siyasi sebeplerden dolayı cezaevine atılan insanları anlarım. Ama onun dışında hangi suçtan cezaevinde yattığını bilmiyorsunuz bu insanların. Katil miydi? Hırsız mıydı? Tecavüzcü müydü? Ne olduğu belli değil. Ve işin tuhaf tarafı her zaman olduğu gibi İsrail'in devreye girip kaydın kuydun tutulduğu evrak işlerinin olduğu devlet dairelerinin bombalaması. Devlet dairelerinin bombalaması. Cezaevinden çıkan kadınlara bakıyorsunuz değil mi? Cezaevinden çıkan kadınlara. Ne diyorsunuz ulan, ne zalim adammışsın değil mi? Cezaevinden çıkan erkeklere, bir deri bir gemi, kemik kalmış erkeklere bakıyorsunuz. Ne zalim adammışsın lan sen diyorsunuz Esad'a değil mi? Ne çabuk unuttunuz ya. Bu balık hafızalısınız demek balıklara hakaret olur. Nasıl bir insansınız siz ya? Nasıl bir toplumsunuz ya? Nasıl bir topluluksunuz ya? He? Ne çabuk unuttuk biz ya. Bu ülkede olan biten olayları, cezaevine atılan insanları ne çabuk unuttunuz.
He? Beyaz sandalyede ölen polis memurunu, koğuşunda tek başına ölen polis memurunu pislik içerisinde ölüme terk edilen bu insan ne çabuk unuttunuz. Al Gümüşhane'de. Görüntüyü verebiliyor muyum bilmiyorum. Belki telif melif gelir veya YouTube yasaklayabilir. Telegram'dan arkadaşlar bizi takip ediyorsanız Telegram veya WhatsApp kanalımızdan bu görüntüyü size ulaştırırız. Orada paylaşırız. Tamam mı? Haberiniz olsun. K H K'lı komiser yardımcısı Mustafa Kabakçıoğlu yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi, yirmi tarihinde tek başına kapatıldığı koğuşunda ölü bulundu. Tedavi edilmediği için bile bile ölüme gönderildi. Zulüm her yerde diye işte gazeteci Sevinç Özarslan paylaşmış bunu. Bunun gibi daha niceleri. Beyaz sandalyede ölen bir komiser. Daha niceleri. İşkence gördüğü için ölenler, cezaevine atılanlar, çocuğunu doğurduktan sonra lohusa haliyle cezaevine atılan binlerce insan, sokakta eylem yapmak istediği için joplanan binlerce genç, binlerce insan, binlerce öğrenci. Bunların hepsini ne çabuk unutuyorsunuz siz ya. Sanki kendi ülkesi güllük gülistanlıkmış da bana gitmiş Esad'ı kötülüyor. Esad zalimdi, Esad şuydu, Esad buydu. Ne demiştim dün canlı yayında? Kardeşim önce biz kendi ülkemizi düzelteceğiz. Beni ilgilendirmez Gazze'si. Beni ilgilendirmez Esad'ı Suriye'si. Herkes kendi önündekini temizleyecek. Tamam. Önce biz bir kendi ülkemizi düzeltelim. Ondan sonra Suriye'ye de bakarız, Gazze'ye de. Senin ülken almış başını gitmiş. E, sen gitmişsin Gazze için ağlıyorsun. İki yüzlüsün sen. İki yüzlüsün. Dün Gazze Gazze için ne yapıyordunuz? Gözyaşı döküyordunuz. Ne oldu? He? Gazze için gözyaşı dökenler ne oldu? Yeni doğan çetesi çıktı ortaya değil mi? Bebekler hastanelerde öldürüldü değil mi? Sesiniz çıktı mı? Netanyahu'ya bebek katili diyenler sesiniz çıktı mı lan? Bağırdınız mı oğlum? Bağırabildiniz mi? Göt ister göt. Var mı o göt? Yok işte. Zulmeden sana yakın olduğu zaman mahkemesinden de korkuyorsun, cezaevinden de korkuyorsun. Tamam. Susuyorsun, gıkın çıkmıyor ama uzakta olduğu zaman bağırması kolay. Hain Netanyahu, hainsin sen, Allah belanı versin. Öğretim görevlisi Artvin'den bir yerde almış Netanyahu'nun şeyini yumrukluyor. Ya bu adam öğretim görevlisi ya. Bu adam öğretim görevlisi. O öğretim görevlisi Netanyahu'ya salladığı kadar kendi ülkesinde olan bitene he, bakıyor mudur? İlgileniyor mudur?
Bakıp ilgileniyor mudur? İlgilenmiyordur. İşine gelmiyordur. Uzaktakine bağırmak kolay. Önemli olan yanındakine. Yanındakine müdahale edebilmek. Yanındaki zulme ses çıkartabilmek. Kim olursa olsun fark etmez. Kim olursa olsun fark etmez. Yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Çünkü göt ister. Var mı? Yok. Yok. O zaman konuşmayacaksın. Yeni doğan çetesine dahi konuşamadılar korkudan. Niye? İşin içerisinde bakanların hastaneleri var diye. A K P'lilerin hastaneleri var diye. Buna dahi konuşamıyorsun. Sonra da gitmiş Esad'ın ne kadar zalim olduğundan bahsediyorsun bana. Doğruları konuşacağız. Doğruları konuşmak zorundayız. Tamam? Bunlar da maalesef bizim gerçeklerimiz. İşine geldiği gibi. Kusura bakmayacaksın. Gene başladılar. Müslüman Noel kutlamaz diye. Sokaklarda yılbaşı geliyor diye paylaşıyorlar. Kendisine hoca diyenler, zavallı, cübbeli, sarıklı, sözde İslam dininden bahseden, İslam'ı bel altından başka hiçbir şeyle anlatmayan hocacıklar şimdi çıkarlar. Vay efendim peygamber demiş ki kafire benzemeyin. Peygamber demiş ki şunu yapmayın. Peygamber demiş ki bunu yapmayın. Onları dost edinmeyin. Onları şöyle yapmayın. Onları böyle yapmayın. Kendi kafalarına göre bir İslam çizmişler. Onun üzerinde tepiniyorlar. Millete de hayatlarındaki hikayelerden heh, uydur uydur anlattır. Millet de İslam diye bunları dinlesin. Açıp gönderilen kitabı okuyan yok. Ulan Türkçesi yazılmış, onu bile okuyan yok. Onu bile okuyan yok. O kadar tembel bir toplumuz biz. O yüzden daha başınıza çok şey gelecek. Daha çok acı çekeceksiniz. Ya daha çok acı çekeceksiniz. Ben diyorum ki yarın öbürsü gün Kur'an-ı Kerim'le ilgili ileriki yıllarda ya acaba gerçekten bu Kur'an-ı Kerim'in ayetleri değiştirilmiş midir, değiştirilmemiş midir? Bununla ilgili tartışmalar başlayacak diyorum. Adam bizi din düşmanı yapıyor. Her şeyi tartışmak zorundayız. Allah o kitabı gönderdiyse biz anlayalım diye gönderdi. Sadece hocalar okusun diye değil. Ama biz ne yapıyoruz? İnananlar olarak. Hani Müslümanız ya, Allah'a inanıyoruz ya. Ölülerin arkasından okuyoruz. Allah onu dirilere gönderdi, ölülere değil. Diriye gönderdiği kitabı ölüye okuyacak kadar zavallıyız biz ya. Biz zavallıyız oğlum biz ya. Bu kadar kafamız basmıyor bizim, anlamıyoruz biz. Okuyoruz, sevabını gönderiyoruz. La adam okumamış bile hayatında Kur'an.
Hayatında Kur'an okumamış, Kur'an'ın yanından geçmemiş, caminin yanından geçmemiş. Sen bu adama sevap gönderiyorsun. Hadi onu da geçtim. Okumuşsa da kendine okumuş. Tamam, bitmiş onun hayatı. Amel defteri kapanmış. Yaptığı sevaplar dışında amel defteri kapanmış artık. Yeter. Bizim bunu diriye okumamız lazım. Okurken de bahanemiz şu oluyor. Oraya gelenler var ya, onlar duysun diye. Ya kardeşim ya. Oraya gelenlerin senin ayetinle ilgilendiği yok ki. Cenaze merasimleri bile iş sohbeti olmuş, toplantısı olmuş. Millet gırgıra şamataya geliyor. Senin okuduğun ayete mi geliyor? Ayette anlatılanları dinlemeye mi geliyor? Oradan ders alacak mı? İbret mi alacak? Bir kere olur, iki kere olur. O da dibi görmüş adamlar, tamam mı? Artık kurtuluş yok. En son intihardır. O dibi görmüş adam ders alır. O kurtarır kendini. Onu da biz popoflarız ama bir tane olur. Bir tane. Yaşar Alptekin gibiler galiba. Onun dışındakiler yok. Her gün en az nereden baksan beş yüz kişi ölüyor. beş yüz kişinin cenazesinde ayet okuyorsunuz, Kur'an okuyorsunuz. E kimi değiştirebildiniz? Kimi değiştirebildiniz? Ya işte. İşte o Kur'an'ı okumuş olsaydınız bugün sizin ülkenizde olan olaylara bakış açınız farklı olurdu. İnsanlar cezaevlerinde kanserden ölüyor. Tedavi ettirilmediği için ölüyor. Tedaviye geç gönderildiği için ölüyor. Ne? Kötü koşullarda ölüyor bu insanlar. Ama bir tanesi haber yapmıyor. Bir tanesi görmüyor, görmemezlikten geliyor. Ta ki sıra sana gelene kadar. Bak ne oldu? İsrail'i protesto eden o dokuz kişiye ne oldu? Çıplak aramaya maruz kalınca cezaevinde nasıl bağırıyorlar? Suç duyurusunda bulunmuşlar. Niye suç duyurusunda bulunuyor? İsmail Saymaz. Cezaevinde o kadar çıplak arama, mutlak arama, başörtülü kadınlara o kadar şey, işkence, mişkence, bunların hepsi haber yapıldı. Hanginiz gördünüz? Hiçbiriniz görmediniz. Ama bu olaya geldiği zaman nasıl da bağırıyorlar? Hiç bağırmayacaksın. Bağırmak yok. Bağırmayacaksın abi. Dün ona olurken bağırmadın. Bugün sana oldu, kimse bağırmayacak. Hepiniz o tezgahtan geçeceksiniz. Hepiniz o tezgahtan geçeceksiniz. Öyle kolay değil. Ya ben onun için diyorum abi. Bana zulmedildiyse ben gelip benim öcümü alacak olana oyumu veririm. Ben bunu bunun için söylüyorum. Benim öcümü alacak olana oy veririm. Kim olursa olsun fark etmez. Gel benim öcümü al. Ben bir rahat nefes alayım, bir uyuyayım. Yastığa başımı rahat bir şekilde koyayım. Diyeyim ki bu dünyadayken ölmeden öcüm alındı. Tamam. Müslüman Noel kutlamazmış. Ha kutlamaz. Ne yapar? Tecavüz eder. Ne yapar? Hırsızlık yapar. Ne yapar? Yolsuzluk yapar. Her şeyi yapar ama Noel kutlamayın ha. Konu nereden nereye geldi? İnsan dolunca böyle oluyor. Kusura bakmayın.
Sokakta yaşıyordu. kırk dokuz yaşındaki yurttaş cami avlusunda ölü bulundu. Cami imamı zabıta ekiplerine bildirdim ama ekipler gelmedi. Yağmurda bile bu şekilde kalıyordu. Üzerindeki kıyafetler hala ıslak. Şimdi arkadaşlar bakın. Birincisi burada bir belediyecilik problemi var. İkincisi her açıdan düşündüğümde bu adama belki teklif edilmiştir. Antalya'da olmuş bu olay. Ee, bu adama teklif edilmiştir. Belki kabul etmemiştir. Böyle bir boyutu var. Bir üçüncüsü de şimdi babacığım bu camiler niye var? Hı? Bu camiler niye var? Yani İstanbul'da Ümraniye'de olması lazım. Bir camide denk geldim ben buna. Ee, adamlar çok güzel yapmışlar. O civarda yaşayan e, ne kadar sokakta kalan insan varsa güzel şeyden de bahsetmek zorundayız arkadaşlar. Nasıl kötüsünden bahsediyorsa. E, caminin şadırvanına, tuvaletlerin olduğu bölgeye arkadaşlar çamaşır makineleri koymuşlar. Geliyorsun kıyafetini atıyorsun, yıkatıyorsun. Banyo yerleri koymuşlar. Sokakta kalan insanlar gelsin haftada bir banyosunu yapsın diye. Dışarıdan gelenler de parayla banyosunu yapsın, kıyafetlerini yıkatsın diye. Bak bunlar çok güzel şeyler. Bunu yapabilirsiniz dernekler olarak. Dünyanın parasını topluyorsunuz insanlardan. Bunları yapın kardeşim. Hayırsever insanlara bunları yaptırın. Sokaklardaki insanlar gelsin. O cami avlularındaki o yerlerde banyosunu yapsın. Sıcak ortamda uyusun. Camiler ne için var? Müslümanların toplanması için var. Caminin kapısına kilit vuran bir toplum, Müslüman bir toplum olamaz kardeşim. Olamaz ya. Caminin camiye kilit vuramazsın. Gerçek Müslüman olsaydınız, siz Müslümanlar olarak bu toplumu gerçekten belli bir seviyeye getiriyor olsaydınız, bu toplum caminin kapısına kilit vurmazdı. Caminin şadırvanındaki muslukları çalmazdı. Siz Müslümanlar olarak neyi başarmışsınız? Neyi başarmışsınız abi? Kafamdaki şapkadan şimdi sen beni kafir yaparsın. Ben de Müslümanım. Ben de Müslümanım da. Yani. Ama işte sıkıntı burada. Biz sıkıntıyı kendimizde görmüyoruz. Biz hırsızı suçluyoruz. Ama hırsız niye hırsız? Ben onu niye düzeltemedim? Hı? Yıllardır Allah'ı anlatıyorsunuz. Yıllardır peygamberi anlatıyorsunuz. Yıllardır İslam dinini anlatıyorsunuz. Her televizyonda hocanız var. Her camide hocanız var. Yetmiyor efendim, cuma günlerine özel vaiz getirtiyorsunuz. Ama camilerinizi kilitlemek zorunda kalıyorsunuz. Camilerin şadırvanlarındaki musluklar çalınmasın diye özel mekanizma yapmak zorunda kalıyorsunuz. Sizin derdiniz gerçekten İslam'ı anlatmak mı? Yoksa İslam üzerinden para kazanmak mı?
Bunları konuşmayalım mı? Konuştuğumuz zaman da kafir mi olalım? Hı Caniko? Hı? Bebişim benim. Gerçekleri suratınıza vurduğum zaman nasıl da sinirleniyorsunuz değil mi? İşte bunlar da İslam'ın gerçekleri. Anlatamadığınız, beceremediğiniz, sadece cennete cehenneme döküp korkutarak, ürküterek anlattığınız İslam'ın gerçekleri bunlar. Ya işte. Kendi camisini niye hırsızlık yapılır diye kapatmak zorunda kalıyor. Niye? Niye kapatıyorsun? O insan camide uyusaydı. Altta banyosunu yapsaydı, temiz kıyafetleri verseydiniz cami derneği olarak. O insanı uyutsaydınız camide, ölmeseydi. Ha? Bir çorba veremiyor musunuz ya camilerde? Bir çorba çok mu zor? Cuma günleri topladığınız paralardan cami şadırvanlarında cami dernekleri olarak bir çorba veremiyor musunuz her sabah? Hı? Gerçekten soruyorum. Bu ülkede gerçekten Müslümanların hiçbir kafası çalışmıyor ya. Belli başlı camilerde çorba var. Meşhur çorbası. Oraya özellikle insanlar gidiyorlar o çorbayı içmeye. Niye bütün camilerde olmasın ya? Niye bütün camilerde olmasın? Öyle önemli de değil ha şey olarak. Ayşe teyze, Fatma teyze, Hayriye babaanne sevabına. Mercimek çorbası. Veremez misiniz abi siz camilerde? Yaparsınız abi. Yaparsınız. Niye yapmayasınız? Fakir fukaraya, garip kurebaya. Sokakta kalan insanlara. Yaparsın. Yapmak istersen yaparsın. Gerçek imam budur. Çalışacaksınız. Ama sizin derdiniz çalışmak değil. İşini layıkıyla yapanlara sözüm yok. İşini layıkıyla yapan imamları tanıyorum. Etrafımda çok var. Ama işini layıkıyla yapmayan, ben paramı alırım, işime bakarım diyen imam sayısı da çok. Bu da doğru değil. Bu insanlar sokakta kalmamalı. Bu camiler, Allah'ın evi dediğiniz bu yerler bu insanlara açılmalı. Cami dernekleri bir şekilde bu insanları iyi kötü kış aylarında soğuktan donmasınlar, üşüyüp hasta olmasınlar diye bir şekilde sıcak yerlerde barındırmalı. Ben doğdum aynı hikaye, ben ölüyorum aynı hikaye. Ne uzuyoruz ne kısalıyoruz. Ve siz buna İslam diyorsunuz. Ben buna İslam demiyorum. Ben buna din demiyorum. Ben buna din pazarlamacıları diyorum. Tamam. Nasıl pazarda tezgaha ürünü koyuyorsa pazarcı arkadaşlar, bunlar da tezgaha dini koyuyorlar. Sat satabildiğin kadar. Abi bizim paralar cuma günleri Diyanete gidiyor. <laughs> Sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Ben de cami kültüründen gelme birisiyim. Ben ne cami dernek başkanları tanıdım. Ne cami dernek başkanları gördüm. Tamam. Camide toplanan parayı sırf cemaate şuraya göndereceğiz dedi diye, bak şuraya göndereceğiz dedi diye, onu söyleyerek cemaatten o parayı aldı diye, tamam mı? Cami dernek başkanıyla ters düşüp görevinden atılan imamları biliyorum. Görevinden uzaklaştırılan, camiden kovulan, kovulması için etraftaki adamları toplayıp, tamam mı? Cami dernek başkanı gidip Diyanete özel şikayet ettiği günleri bir hatırlıyorum ben ya. Ne günler geçti ya Allah aşkına. Siz bizim kafamızdaki şapkayı görüyorsunuz. Bizi diyorsunuz bu dinsizdir, imansız. Bunun Allah'la ne işi olur? İşte iş öyle değil yani. Heh. Cami dernek başkanı işte bilmem şurada savaş var. Savaştan dolayı oraya destek göndereceğiz diyor. Diyanet yazı gönderdi. E ben buna birebir şahit oldum. Geçmiş zaman. Ne oluyor? Parayı topluyorlar. Sallıyorum bin lira. Cemaat oraya para gidecek diye verdi bin lirayı. Cami dernek başkanı ne yapıyor? üç yüz lirasını gönderiyor. Gerisi derneğe kalıyor. Ne oldu? Buranın da giderleri var. İstersen yaparsın. İstersen yaparsın. Tamam, yapılmayacak değil. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Civardaki git iş yerlerine. İş yerlerine de ki biz böyle şeyler düşünüyoruz. Lokantalara, şeylere. Bize destek olur musunuz? Herkes seve seve destek olur. Sonuçta burada insana yatırım var. Tamam mı? İnsana yatırım var. İnsana saygı var. İnsanı desteklemek var. Ama biz öyle değiliz. Biz bana ne canım ya. Gelen gelsin iki namaz, namazı kıldırayım. Yapıştır gitsin, çok da talaşmaydı. Daha çok insan ölür. Bu kafayla. Efendim İsrail'in Hermon Dağı'nı işgalinin sonuçları. Hermon Dağı Suriye'nin en yüksek dağı. Şam'a kırk kilometre mesafede Hermon Dağı'nın İsrail'e geçmesiyle Şam artık İsrail e, top mermilerinin menziline girdi. Hermon Dağı İsrail'deki radarların önünde bir engel oluşturduğundan alçak irtifadan gelen hava araçlarının ve füzelerini saklayan bir bariyerdi. Geçmişte İsrail hava savunmasının Hermon Dağı nedeniyle açık veriyordu. Hermon Dağı ile İsrail, Suriye ve Lübnan bölgesindeki tüm ikmal yollarını havadan gözetleme imkanına kavuştu. Hermon Dağı'na kavuşar, Hermon Dağı'na kurulacak İsrail radarları tüm bölgenin hava sahasını kontrol edebilecek, İsrail'den gelebilecek tehditler Suriye sınırına girdiği anda tespit edilecek. İsrail, Hermon Dağı'na kuracağı bir elektronik harp merkezi ile Lübnan, Suriye'de çok geniş alanları takip edebilecek. Buradan Rusya da çekildi. Rusya'nın buradan çekilmesi Büyük bir problem. İster istemez Rusya'da diyecek ki ulan yarın öbürsü gün yani geldiler yamacıma kadar beni tehdit ediyorlar. Ukrayna'da da istediğim sonucu elde edemedim. Eğer Amerika ile Rusya arasında Ukrayna ile ilgili bir pazarlık olmadıysa burada Rusya satışa geldi. Burada Rusya satışa geldi. Bunun hesabını sorarlar. Derken bir baktım abi. Rus siyaset bilimci Alexander Dugin. Suriye Erdoğan için bir tuzaktı. Rusya'ya ihanet etti. Şimdi Kemal'in Türkiye'sinin sonu başladı. Buyurun cenaze namazına. Kemal'in Türkiye'sinin sonu başladı. Suriye Erdoğan için bir tuzaktı. He. Rusya'ya ihanet etti. Tehdit ediyor. Bunun hesabını soracağız diyor. Bunun hesabını soracağız diyor. Acaba bu Gazprom'a olan borçtan başlarlar mı hesap sormaya? Merak ediyorum. Gerçekten. Gazprom'a olan borçtan başlarlarsa bayağı bir sıkıntı var. O parayı da bir şekilde ödememiz lazım. Eğer o parayı ödemediysek. Oy. Yukarı tükürsen olmuyor, aşağı tükürsen olmuyor. Her tarafını sardılar. Bir an önce bedelli askerliğin kaldırılıp normal askerliğe dönülmesine ilgili haberler yapılıyor. Dün de e, bazı kaynaklarla bu tarz e, konuşmalarımız oldu. Bedelli askerlikten vazgeçilsin, normal askerliğe dönülsün. Bizim askere ihtiyacımız var. Dibimize kadar geldiler. Bu işin sonu tehlike. Doğru. Bu işin sonu tehlike ama şöyle de bir durum var. Bu yeni nesil sizin e, askerliğinizi yapa- yapacak kapasitede değil. Yani bu büyük sıkıntılara gebe. Psikolojisi bozuk gençlerin askere alınması e, şu an şu ortamda büyük sıkıntı. Türkiye'nin de paraya ihtiyacının olması ve buradan da bir gelir elde ediyor olması maalesef elini kolunu bağlıyor. Tamam. Maalesef elini kolunu bağlıyor. Neredeyse almış olduğun oksijenden, vermiş olduğun karbondioksitten de atmosfere zarar veriyorsun deyip vergi alacak bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bu günleri düşünmemiz gerekiyordu. Adamlar dibimize kadar girdiler. Dibimizde ne yaptılar? Üç tane dört tane devlet kuruyorlar. Üç tane dört tane devlet. Yarın öbürsü gün o terör örgütleri, o ne yediği belirsiz H T Ş'sidir, zartıdır, zurtudur. Bunların hepsi sınırdan bize bomba atmaya başladığında, sınırdan taciz ateşlerine başladıklarında bu tarz haberleri de duymaya başlayacağız biz.
Onları oraya boşu boşuna yerleştirmediler. Tamam? Ve sen tarihinin en güçsüz askeri şeyindesin. Yapılan iki üç tane drone'a, işte şu anda çalışmaların devam ettiği bilmem ne uçaklarına falan bakma. Şu an zayıflatılmışsın sen. Nerede bizim F on altı pilotlarımız? Hı? Nerede bizim F on altı pilotlarımız? Nerede bizim S otuz beşlerimiz? Elimizde kala kala F on altılar kaldı. Geçen bir haber vardı. yirmi tane mi otuz tane mi F on altı verecekler bize diye. Bilmem kaç milyar para verdik dolar. Millet F otuz beşe geçti. Millet su bilmem kaça geçti. Biz hala F on altılardayız. İsrail dibimize geldi, devlet kurdu. Şimdi diğer taraftan da Putin tehdit ediyor. Sen bana ihanet ettin Tayyip. Bunun hesabını soracağım diyor. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. <laughs> Ulan arkadaş ben de ne konuştum ha? Harika konuştum. Kendimle gurur duyuyorum. Sen kimsin lan? Putin misin? Piton musun? Kimsin lan sen Erdoğan'ı tehdit ediyorsun? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Adam olun lan. Adam olun bak. Biz bak kefenimizi giydik, yola çıktık. Rusya seksen dokuz, Amerika doksan. Ha, plakaya yazdırmayın ha. Adamı çıldırtmayın. Allah Allah. Dün işin tuhaf tarafı şu. Gazze'de Gazze'deki Müslümanlar için ağlayıp İsrail'e beddua edenler Suriye'de e, biz bir şey başarmışız, Putin'i gö- Putin'i, Esad'ı göndermişiz diye seviniyorlar. Tamam, bu başarı bizim diyorlar. Peki Suriye kimin eline geçti? İsrail'in eline geçti. E, kime hizmet ettin? Geldi İsrail, çöktü Suriye'ye. Kime hizmet etmiş oldun sen? Esad'ı göndererek. Gazze'de Müslüman kardeşlerine saldırıyor diye lanet okuduğun İsrail'e. Onu da düşünen yok. Neyse.